Adım Elvan Aslan. 51 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Sarıyer'in Garipçe mahallesinde, şirin bir balıkçı köyümüzde yaşıyorum. Şu anda oranın muhtarıyım. Günümüzde kadınlarımız da artık balıkçılık yapıyor. Evet, çok zor bir meslek ama kadınların başaramayacağı hiçbir şey yok. Bu işi de gayet güzel, çok iyi bir şekilde başarıyorlar. Ülkemizin çeşitli yerlerinden kadın balıkçılarımızı görüyorum, izliyorum. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Bu zor mesleği tek başına idame ettirenler de var. Çok mutlu oluyorum. Umarım gelecek nesillere de bu güzel mesleği taşırız ki günümüzde insanlar pek yapmak istemiyorlar ama en azından biz kadınlar olarak çocuklarımıza, torunlarımıza deniz sevdasını aşılarsak onlar da yapmayı düşünürler diye umuyorum. Köyümü balıkçılık konusunda daha ileriye taşımak için neler yapabilirim? Projeler üretmeye çalışıyorum. Bununla ilgili işte balık turizmi açısından festivaller, balık festivalleri ve araştırmalar yapıyorum. Avrupa'daki balıkçı kasabalarıyla ilgili. Bakanlığımıza ve Tarım İl Müdürlüğümüze de bu projelerimi sunacağım. Bana yardımcı olacaklarından eminim.